Neden mutluyum? Çünkü bir sürü pet açtım. Bayağı açtım. Kaç tane olduğunu da bilmiyorum. Kaç tane uyku ayıcı açtım. Dedim ki çıkarsa halay çekeceğim demiştim zaten. Sonra birden çıktı, halay çektim bir de. Ben halay çekerken video çekmedim tabii ki de. Evet arkadaşlar. Açıl susam açıl. Bakın çıkacak. Bir dakika arkadaşlar. Çıksın da ondan sonra olabilir. Çok güzel olacak arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Evet arkadaşlar. Evet çıkıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın bakacağım size bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın. Bu çıktı vallahi çok güzel. Hem de binik ha. Bu değerli pet için vermeyeceğim. Bakın. Bir tane daha çıkarsa binik yapmak için kullanabilirim bunu. Güzel arkadaşlar. Daphne çağırıyor beni. Bu saatte o da mı? Aa, anne bu saatte o da oynuyormuş. Hı? Bu saatte o da oynuyor. Daphne. Evet. Oynayacağım. Daphne'ye katıldım şimdi. Burada Daphne sürekli beni davet edip durdu. Çok davet etme. Hı. Zaten gelmişim ya. Evet arkadaşlar, şimdi Daphne'nin şeyine geleceğiz. Bu arada annemin telefonundan çekiyorum. Annemin eski telefonu var. Bu arada Daphne nerede? Şurada bak. Daphne yazıyor. Daphne 1 2 2. Evet arkadaşlar geliyoruz. Daphne'yi gösterelim arkadaşlar. Bakın. Uzak gibi bir şey koymuş. Dur arkadaşlar. Heh, çıktım. Sonunda arkadaşlar. Evet şuradan şöyle eve gidiyoruz. Gittik. Biraz oturmak istiyorum ben şöyle. Oturacağım biraz. Bu arada arkadaşlar uyku ayıcı yazalım. Uyku. Evet, arkadaşlar çıkıldı. Çünkü sanırım Sanırım gitme vakti geldi sanırım onun. Evet, gördüm ki gitme vakti gelmiş. Şimdi şuna bakalım. Bu arada petim çok güzel. Aha. Bak çok güzel. Hem de hatta beni Aa, şarjım bitiyor. Hoşçakalın arkadaşlar.